Selam millet, seyahat tutkunları. Bugün sizleri unutulmaz bir yolculuğa çıkarıyorum. Göz alıcı Fildişi sahiline ya da yerlilerin dediği gibi Côte d'Ivoire. Bavulunuzu hemen toplamanıza sebep olacak en iyi 10 tarihi ve turistik yeri keşfetmeye hazır olun. İlk olarak Yamoussoukro'daki Notre Dame de la Paix Bazilikası'na gidiyoruz. Bu mimari harikası dünyanın en büyük bazilikalarından biri ve kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Sırada genellikle Batı Afrika'nın Paris'i olarak adlandırılan hareketli Abidjan şehri var. Modern şehir silüetine ve canlı sokak hayatına hayran kalabileceğiniz plato bölgesini kaçırmayın. Biraz tarih için UNESCO Dünya Mirası alanı olan Grand Bassam mükemmel bir seçim. Sömürge dönemi binaları ve güzel plajlarıyla zamanda nostaljik bir yolculuk. Doğa severler Tay Milli Parkı'na bayılacaksınız. İnanılmaz çeşitlilikte vahşi hayata ev sahipliği yapan bu park, her maceraperest için gerçek bir mücevher. Ve Nimba Dağı Doğal Rezervi'nin cazibesine kim karşı koyabilir ki? Bu UNESCO alanı, nefes kesici manzaralar ve başka hiçbir yerde bulamayacağınız nadir türler sunuyor. Ritmi hissediyor musunuz? Sırada Canlı Kong Köyü var. Geleneksel müzik ve danslarıyla bilinen bir kültür merkezi. Man'daki göz alıcı La Cascade Şelalesi'ni ziyaret etmeyi unutmayın. Doğanın güzelliğine kendinizi bırakıp serinlemek için mükemmel bir yer. Sahilde geri dönelim, Asini, plaj severlerin rüyası. Altın kumsalları ve sakin sularıyla tam bir cennet. Sanat meraklıları Abidjan Ulusal Müzesi'ne gidin. Burası büyüleyici eserler ve fildişi sanatıyla dolu. Son olarak Comoé Milli Parkı turumuzu tamamlıyor. Batı Afrika'daki en büyük koruma alanlarından biri ve vahşi yaşamla ve yemyeşil manzaralarla dolu. İşte karşınızda her seyahat tutkununun listesinde olması gereken Fildişi sahilindeki en iyi 10 yer. Bir sonraki sefere kadar keşfetmeye devam edin.